Mekke'ye giden yol. Yazar Muhammed Esed, seslendiren Hatice Şule Yılmaz. 12. Bölüm. Yolun sonu. 1. Ayrım. Gece geç vakit Medine'den çıktık. Doğu yolundan gidiyoruz. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ölümünden birkaç ay önce veda haccı için Mekke'ye giderken takip ettiği yolda. Yaklaşan şafak vaktine kadar gecenin derinlerine doğru ilerliyoruz. Sabah namazı için kısa bir moladan sonra kurşuni ve bulutlu günün içinde yürüyoruz. Kuşluk vakti yağmur başlıyor ve iliklerimize kadar ıslanıyoruz hemen. Sonunda sol yanımızda uzakta küçük bir bedevi kampı görüyor ve o siyah çadırlardan birine sığınmaya karar veriyoruz. Kamp bizi coşkuyla "Allah uzun ömürler versin, yabancılar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz" diyerek karşılayan Harp kabilesinden bir grup bedeviye ait. Şeyhin çadırındaki yerdeki keçi postunun üzerine yaydım şiltemi. Bu bölgedeki çoğu bedevi kadın gibi peçesiz olan şeyhin karısı da şeyhinkine benzer sıcak bir tavırla karşıladı bizi. Uykusuz geçen bir geceden sonra çadırın üstüne yağan yağmurun da etkisiyle hemen bastırdı uyku. Birkaç saat sonra uyandığımda yağmur hala yağıyordu. Gece mi bastırmış? O hayır, sadece çadırın karanlık kubbesi bu ve içerisi ıslak yün kokuyor. Kollarımı uzatıp geriniyorum ve elim arkamda yerde duran deve semerine çarpıyor. Semerin eski pürüzsüz ağacına dokunmak garip hoşluk uyandırıyor içimde. Parmaklarımı semerin üzerinde gezdiriyorum. Ta ki keskin kenarlı sert ve soğuk eğer halkasına dokunup da ürperinceye kadar. Keyif verici bir oyun bu. Çadırda benden başka kimse yok. Bir süre sonra kalkıp çadırın kapısına doğru yürüyorum. Yağmur kum üzerinde oyuklar açıyor. Ansızın açılan ve başka çukurlara yer olsun diye hemen kapanan binlerce, binlerce küçük çukur ve gri granit kayaların üzerine hışımla iniyor. Kimse yok görünürlerde çünkü günün bu saatlerinde erkekler develeri otarmaya gitmişler. Vadinin aşağılarında, akasya ağaçlarının yanındaki çadırlar öğleden sonrasının yağmurlu sessizliği içindeler. Bu çadırlardan birinden duman yükseliyor. Akşam yemeğinin habercisi bu duman. Yağmura karşı koyamayacak kadar ince, zayıf, hercai kıvrılışlarla sağa sola dağılırken bir kadının rüzgarda uçuşan saçlarını andırıyor. Gümüş rengi su ipliklerinin kımıldayan peçesi ardından sanki kum tepeleri de dalgalanıyor. Hava su kokusuyla, yabani akasya kokusuyla ve ıslak çadır yünü kokusuyla dolu.
Yağmur ışınları altında bulutlar dağılmaya yüz tuttu. Alçak granit kayalardan birine doğru yürüdüm. Kayanın ortasında ziyaretlerde konukların önüne konulan ve içinde kızarmış bütün bir koyun ve tepeleme pirinç pilavı bulunan o kocaman bedevi tepsilerini andıran bir oyuk vardı ve içi yağmur suyuyla doluydu. Kollarımı bu suyun içine sokuyorum ve su dirseklerime kadar varıyor. Ilık tuhaf bir okşama duyuyorum suyun temasından. Ellerimi suyun içinde gezdirirken tenim sanki içiyor onu. Çadırlardan birinden başında büyüyecek bir bakır güğüm taşıyan ve besbelli kayalardaki su oyuklarından su doldurmaya giden bir kadın çıkıyor. Kollarını açarak yana, yukarı doğru uzatmış, elleriyle geniş kırmızı elbisenin yenlerini tutuyor. Kayalardan süzülen sular gibi güzel diye düşünüyorum. Uzaktan kampa dönen develerin böğürtülerini işitiyorum bu arada. İşte oradalar. Şu dağınık kayaların ardına, yumuşak tabanlarını ağır ağır sürüyerek yaklaşıyorlar. Çobanlar kısa, kesik bağırışlarıyla vadinin ortasına kadar getiriyorlar develeri ve orada gırr gırr diyerek çöktürüyorlar. Kocaman kahverengi vücutlar ileri geri sallanarak yere çöküyorlar. Gittikçe koyulaşan alacakaranlıkta adamlar develerin ön ayaklarını köstekleyerek çadırlara dağılıyorlar. Ve işte saydam karanlığı, hafif soğuğuyla bir çöl gecesi. Çadırların çoğunun önünde ateş yanıyor. Tencerelerin, tavaların tıngırtısı, kadınların kahkahaları, erkeklerin ara sıra yükselen sesi ve rüzgarın kopuk kopuk bana kadar getirdiği konuşmalar birbirine karışıyor. Develerin ardından kampa dönen koyun ve keçiler bir süre meliyorlar ve bazen bir köpek havlıyor. Geceleri Arabistan'ın bütün çadır kamplarında havladığı gibi. Zeyd görünürlerde yok. Belki çadırda uyuyor hala. Ağır ağır dinlenen develere doğru yürüyorum. Kocaman gövdeleriyle kumda kendilerine açtıkları oyuklarda huzur içinde yatıyorlar. Bazıları geviş getiriyor, bazıları da uzun boyunlarını yere uzatmış. Yanlarından geçerken büyük hörgüçlerini okşuyorum. O zaman kimisi başını kaldırıp tıslıyor. İyice küçük bir deve yavrusu annesinin vücuduna sıkı sıkı bastırmış kendini. Okşayınca ürküp ayağa sıçrıyor. Annesi ise başını bana doğru çevirip ağzını sonuna kadar açarak yavaşça böğürüyor.
Deve yavrusunun boynuna sarılıp sıkı sıkı göğsüme bastırıyor ve yüzümü sırtının sıcak yününe gömüyorum. Ve o zaman hayvan hemen sakinleşip korkulacak bir şey olmadığını hissediyor. Körpe hayvanın sıcaklığı yüzümü, göğsümü ısıtıyor. Elimin altında, boyun damarında akan kanın kımıltısını hissediyorum. Bu kendi kanımın kımıltısıyla karışıyor ve içimde hayata yakınlığın taşkın sevincini uyandırıyor. Hayatın çağıltısı içinde bütün varlığımla kaybolma arzusunu.